Boynuna taktın bir papyon, oldun artık sen piyon. Yumuşacık olup ağızda dağılıyon. Lan bebe sen bize mi iş koyuyon? Ayağına giydin bir Babylon. Bu yüzden mi şişiveriyon? Boynunu saran boş bir naylon. Götündeki İspanyola mı güveniyon? Bir anda gaza basıveriyon. İbreyi iki yüze sabitliyon. Bu arabayı sen oyuncak mı sanıyorsun? Koltukta dimdik oturuyon. Tüm işi otopilota veriyon. Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun. Elindekini aldın iki bin pounda. Tüm işi o halledecek sandın o anda. Kemer çıkınca üç sıfır gitti bir anda. Her şey oluverdi iki dakikada. Bir de panik yapma ben çok iyiyim diyorsun. Heyecandan yerinde duramıyorsun. Pantolonu indirmeyi unutuyorsun. Bunu şimdi sen oldu mu sayıyorsun? Bence sen bu işi bilmiyorsun. Ne yapacaksın arka bagajda? Bu kadar çok beyazla. Kaldıramazsın tabi bu kafayla. Polisler belirir kapında. Sen koş babanı ara. Yaşarsın sen boş bir akılla. Hadi tüm tuşlara bir basla. Girmeden ışıktan yoksun odaya. Sen suç atacak birini bul oraya. Kulağında gümüşten bir halka. Bir anda olursun sen kukla. Söylenenler girmez bu akla. Şimdi sen kendine başka bir delik ara. Elindeki dövmeyi inceliyon. Daha ne anlama geldiğini bile bilmiyorsun. Başka bir tane daha istiyorsun. Ne istediğini sen de bilmiyorsun. Ortamı geri veriyorsun. Bir anda korkudan susuveriyorsun. Süt dökmüş kediye dönüveriyorsun. Yüreğin yok mu sen bize mi caz yapıyorsun? Cebindeki parayla alamazsın kendine bir tabanca. Elindekine iyi bak la. Onun gideri sadece helat. Başa bela olmakla tehdit ediyorsun. Yüzümü bir anda güldürüveriyorsun. Elindeki oyuncakla su atarsın sen anca. Bir de çocuk yapmayı deniyorsun. Giydiğin kumaşı sen görmüyorsun. Girmen gereken yeri bilmiyorsun. Gerekli artık sana bir vizyon. Sen hala Casa Bella diyorsun. Gerçekleri niye bir türlü göremiyorsun? Beynine oksijen çekemiyorsun. Bayılmayı ölmek mi sanıyorsun? Kurtul artık, bunlar bir illüzyon. Sen hala papyonu temizliyorsun.